Bekle, Spike'la yetmiş ikiyi vursun. Ondan sonra kılıçlı yükle. Şimdi yüklen kılıçlı.
Rahat olsana, keseceğim. Beni kesme ihtimali yok. Bir mana daha çevireceğim, keseceğim.
Ananı sikeyim. Hadi. Mustafa.
Hadi! Bu itemi. iki yüz kırk beş al. Beni bu itemden kurtar Allah aşkına. dört yüz M iki yüz kırk beş M'ye düştü arkadaşlar. Vallahi billahi dört yüz M iki yüz kırk beş M'ye düştü. Ne yapacağız? Bu işin sonunda ne olur arkadaşlar? Şimdi beni yanlış anlamayın. Geçen gün biz sürekli Heparaptor deniyorduk. Kâra da geçtik bayağı bir. Sonra altı tane yedi tane bastım yandı. altı tane daha çektim. on iki tane üst üste yandı. Ben bir daha Heparaptor basmam. on iki tane üst üste yanamaz arkadaşlar. Kabul etmiyorum. on iki tane üst üste Heparaptor yaktım. Kabul etmiyorum yani açıkçası. Çok büyük bir rezillik. Çok güvendim. Az önce Fatih abiye lupus aldık geçen gün. Ben de burada lupus alacakmışım gibi bir hissiyat var şimdi. Siktir git, speed up potion geliyor. Sikeceğim şimdi. Bir küfür etmeyeyim diyorum yayın başından beri. Ananı avradını. Reis üç tane artı altı raptor alalım. Doğru söylüyor Furkan. üç tane artı altı raptor alalım, basalım abi. En temizi. En güzel hareket. Büyük risk, büyük sorumluluk gerektirir. altmış beş mi? Artı altı raptor alacağız, yediye sallayacağız. Şans abi, geçerse geçer, geçmezse geçmez. Ne kadar mantıklı ya. Vallahi billahi ne kadar mantıklı ya. Furkan akıllı adam abi. Furkan'ı dinliyorum. Harbiden bu arada ciddi söylüyorum. Furkan harbiden akıllı adam. Mantıklı konuşuyor bazen. Sen de Raptor artı altını çekeceksin. İpine bakacaksın babacım ya. Hatta dört tane çekeyim abi dur. Dördünü de basarız yediye. beş yüz M paramız olur. Önden bir şey yak. Önden ne yakayım? Önden zaten on sekiz tane M D yaktım abi. Daha ne yakayım önden arkadaşlar? on sekiz tane Mirage Dagger yakmışım. Artı sekize. Daha ne yakayım? Çat buraya geleceğim. Koyacağım artı altıyı. Çat. bir yedi olacak. Bak yüz altmış M amına koyduk paranın. Artı beşi koyacağım. Çat artı altı olacak. Yandı. Bir tanesi yedi. Artı beşi yaktık. Çat bunu koyacağım. Bu da yandı. Furkan senin çocuk. Hepsi yanıyor bunların. Çat bunu koyacağım. Furkan. Furkan. Furkan seni dünyanın s*** gel. Çabuk buraya gel. otuz M getir. Furkan. Cevap ver Furkan. <laughs> Furkan'ı götten sikiyorum. Furkan buraya gel. Hocam sövmesen iyi daha ki. Özür dilerim. Tamam özür diliyorum. Furkan.
Neyse Furkan, bu darbe bizi elli yıl geriye götürdü Furkan. Şimdi bize başka bir akıl ver. Değil mi? <laughs> Furkan bu da bu yılda ne var? Artı altı Dragon pazarcı alır iki yüz on beş M. üç tane alsan ikisi artı olsa olsun. üç tane alacaksın iki tane. Kanka. Madem öyle neden üç yüz tane alıp iki yüz tanesini artı altıya basıp Mercedes almıyorsun? Furkan'ı dinleyeceğim. Furkan akıllı adam. Furkan zamanında bir sürü sekiz basmış adam. Furkan akıllı adam. Furkan'ı dinleyeceğim. Furkan'dan şaşmayalım abi. Bir tane Raptor çekiyorum. Furkan Furkan akıllı adam. Yok kardeşim. Bugün Furkan'ı dinleyeceğiz arkadaşlar. Bugün böyle. Gerçek anlamda. Furkan kardeşim beni yüzümü kara çıkarmaz. Bizim basma hakkımız bitti yalnız ya. Ulan yedi M D bu kadar ediyorsa ben gideyim Raven'da kasayım. Benim Raven videom yetmiş yedi bin izlenmiş ya. En iyi ben kasarım Raven'da. üç tane daha basma hakkım var mıdır? dört tane daha. dört tane daha basma hakkım var mıdır acaba? Tüm paramızı harcadık beyler. Bir tane M D koyuyoruz. Pıt. yedi. sekize yandı. Kötü. Pıt. Pıt. Cannot perform upgrade. Allah belanı versin. Anvil'in dibine geleceksin. yüz altmış M'ni böyle kurtaracaksın abi. Pat yandı Raptor. Allah kahretsin. Bastık bastık abi M D'yi sekize. Başka çaremiz yok. Yandı. Çok stresliyim arkadaşlar. dört G B gitti. Yok musu? Sorun yok. Sorun yok. Halledeceğiz. Hepsi geçecek. Alt F dört kral demiş. Sakin ol Mustafa.